Bitirince diğeri gelir ve aynı ilgiyi bekler.
When he shows no interest, she gets very impatient.
Bunu göremeyince oldukça sabırsızlanır.
Stallions have
Aygırların kesin tercihleri var ve onlara hitap etmediği için bir kısrağı grup dışına atabildikleri bilinir.
and having a mare from their territory she does not appeal to him. During the breeding season,
Yavrulama döneminde aygırlar gruba yeni kısraklar katmak ister ve bunun için sık sık onların peşinde koşarlar.
into their band, and in order to do so, often chase them down. The process can involve until the female is so tired finally submits to being led back to the stallion's band.
Bu iş dişi yorulup sonunda onun grubuna katılmayı kabul edene dek saatlerce dört nala koşmayı gerektirebilir. Bu riskli bir iş çünkü bazen dişi kaçmak konusunda çok ciddidir.
It's a risky business because sometimes she's serious about getting away. Mares carry
Kısraklar yavrularını on bir ay taşırlar.
when they're ready to they're allowed to leave the band in secret.
Doğurmaya hazır olduklarında gruptan ayrılıp gizli bir yer bulmalarına izin verilir.
This is the only time when the stallion allows the mare out of his sight.
Bu erkek atın dişisinin gözünün önünden ayrılmasına izin verdiği tek zamandır.
The colt must be
O ve annesi gruba biraz sonra geri gelse de yavru birkaç saatte ayakları üzerinde olmalıdır.
The mother and colt soon home.
Bu taylar atın atası olan bu düzlüklerde elli milyon yıl önce yaşamış Tohipus'un iki katı uzunluğundalar.
These colts roamed these plains fifty million years ago. Over the centuries, horses gradually evolved to their present size.
Yüzyıllar içinde atlar şimdiki boyutlarına ulaştılar ama yaklaşık sekiz bin yıl önce esrarengiz bir şekilde Amerika kıtasında yok oldular.
About eight thousand years ago, they mysteriously died out on the American continent. At this time,
Bu yaştaki taylar çabuk yorulur ve zamanlarının çoğunu annelerinin yanında geçirirler. Kendi ayakları üstünde durdukları zaman bile annelerinin çok yakınında olurlar.
even when they're on their at all they often
Olabildiğince yakın durarak onun varlığı ve sıcaklığından faydalanırlar.
gain reassurance and presence. Foals continue to nurse,
Taylar yaklaşık bir yıl emmeye devam eder.
but within a few weeks they also begin eating grass.
Ama birkaç hafta içinde ot yemeye de başlarlar.
Their legs are so long that at first they have difficulty reaching the ground.
Bacakları o kadar uzun ki başta yere uzanmakta zorluk çekerler.
They usually have to spread their legs apart in order to eat or drink.
Yiyip içmek için bacaklarını ayırmak zorunda kalırlar.
They can soon run fast enough to keep up, but they still have little endurance.
Kısa zamanda gruba yetişebilecek kadar hızlı koşarlar ama hala çok az dayanıklıdırlar. Neşeli ve enerjik bir yapı kazanan taylar dayanıklılık ve koşma yeteneklerini bir başkasıyla oynayarak geliştirirler.
Generating energy as they the colts develop their stamina and running skills largely by playing with one another. The yearlings are not averse to playing with their juniors, but the older colts are already starting to exhibit dominating tendencies towards
Bir yaşındaki taylar küçüklerle oynamaktan çekinirler ama daha büyük taylar çoktan daha küçüklerin üstünde hakimiyet kurma eğilimi içerisine girmişlerdir bile.
Sometimes the colts afield and even into the orbit of another pack.
Bazen tayların dolaşmaları onları çok uzağa sürükleyebilir. Hatta bazen başka bir grubun yörüngesine.
When this happens, they are driven out by the stallion.
O zaman derhal aygır tarafından kovulurlar.
Always ready to flee are easy.
Her zaman tehlikeden kaçmaya hazır olan yaban atları çok kolay korkutulur.
Even a violent thunderstorm can sometimes panic.
Bazen gürültülü bir şimşek dahi onları panik yapabilir.
On such occasions, two or more bands will sometimes join together.
Böyle durumlarda iki ya da daha fazla grup bir araya gelir.
The stallions tend to ignore their intolerance for one another.
Aygırlar birbirlerine karşı hoşgörüsüzlüklerini göz ardı eder. Diğerleri onların ardından koşarak haremlerini ilerletirken aygırlardan biri kumandayı üzerine alır.
One of the stallions will almost assume command, however, running behind the others as they drive their harems forward. During a retreat, the stallion will tolerate no nonsense.
Bir aygır geri çekilme süresince hiçbir saçmalığı hoş görmez.
If a mare falls behind to stay with her colt, mares have been known to shake the colt to death and then drive the mother on.
Eğer bir kısrak yavrusuyla birlikte geride kalırsa erkeklerin yavruyu ölene dek sallayıp ve anneyi önlerine kattıkları bilinir.
More often, the mare is simply forced to leave her tired colt behind. No more than four weeks old, this colt is too young to feed entirely on grass.
Daha sık olarak kısrak yavrusunu arkada bırakmaya zorlanır.
Even if coyotes or other predators do not find him, without his mother he may die within a day or two.
Çakallar veya diğer vahşi hayvanlar onu bulmasa da annesiz bir iki gün içinde ölebilir.
His only chance is to find a mare with milk who will accept him.
Tek şansı onu kabul edecek sütü olan bir kısrak bulmak.
Alone on the vast range, the colt is instinctively attracted to any large object, even if it is man-made.
Açık alanda tek başına kalan yavruya içgüdüsel olarak insan yapımı da olsa büyük olan her şey cazip gelir.
He moves very close, hoping his eyes and nostrils will miraculously tell him this is his mother.
Gözleri ve burnunun bunun annesi olduğunu söylemesi için yaklaşıyor.
What do you do with a lost colt?
Kayıp bir yavruyla ne yapılır?
In an attempt to return him to his band, the driver first tries to herd the colt forward.
Sürücü onu grubuna geri döndürebilmek için ileri itmeye çalışıyor. Ama bu yaştaki genç bir at sadece büyük bir objeyi takip etmeyi öğrendi.
At this age, the young horse has only learned to follow a large object, not to move ahead of it.
Onun önünde gitmeyi değil.
Fortunately, his instinct to follow is so well developed, he trails the truck as it slowly moves in the direction of the horses.
Şansına izlenme içgüdüsü o kadar gelişmiş ki atların yönünde giden kamyonu takip ediyor. Ama kamyondan korkan atlar uzaklaşıyor.
But, fearing the truck, the colt's band keeps moving further ahead. Soon the colt is tired.
Sonunda tay yoruluyor.
The only remaining solution is to get him to a nearby grazing area, which horse bands are known to frequent and may return to when the truck has gone.
Kalan tek çare onu at gruplarının sık uğradığı ve kamyon gidince dönebilecekleri bir otluğa götürmek.
Man's relationship with stallions has not usually been as benevolent as this.
İnsanın yaban atlarıyla ilişkisi hep böyle iyi olmadı ama yeni kanunlarla yakında olabilir.
With new legislation, the future may be different. The Pryor Mountains in Montana have long been a stronghold of Mustang.
Montana'nın Prior dağları uzun süre yaban atlarının kalesi oldu.
Despite sub-zero temperatures, wild horses have run on this range continuously since the days when the Crow Indians held it as part of their territory.
Sıfırın altındaki soğuğa rağmen yaban atları Crow Kızılderilileri buraya topraklarına kattığından beri durmadan koşturdular.
More recently, here capturing what many horses they could for sale to meat canneries.
Son zamanlarda insanlar et konservecilerine satmak için yakalayabildikleri kadar atı yakalamaktalar.
But this man
Ama bu adamın görevi başka.
he's part of RAMA, the Bureau of Land Management, a federal agency which manages the wild horse refuge here in sixty-eight.
O, arazi yönetimi acentesine bağlı bir takımın üyesi. bin dokuz yüz altmış sekizde burada kurulan yaban at sığınağını yöneten bir federal ajan.
Though there are over sixteen hundred hectares in the refuge, the range is so poor only a limited number of horses can be supported by it.
Sığınakta on altı bin hektar yer olmasına rağmen toprak o kadar fakir ki sadece sınırlı sayıda at barındırabiliyor.
Ongoing studies have established each year, as the horses increase their numbers here, they are forced to overgraze the land.
Sürdürülen çalışmalar her yıl burada çoğalan atların toprakları terk etmeye zorlandığını ortaya koydu. Yakın bir kışta toplu ölümlerden kurtulmak için saman getirilmek zorunda kalındı.
In one recent winter, hay had to be trucked in to prevent mass starvation.
To alleviate the problem, each year is a roundup because federal law now prohibits hunting by vehicles, the roundup is carried out the old-fashioned way, by lasso from horseback.
Problemi hafifletmek için her kış sonu bir birleşme gerçekleştiriliyor. Federal kanunlar araçlar veya hava yoluyla avlanmayı yasakladığı için birleşme eski bir yoldan gerçekleştiriliyor. At sırtından kementlerle.
Before it's over, every one of the hundred or so horses in the range is roped and brought down for a thorough examination.
Kış sona ermeden önce barınaktaki her yüz veya yüze yakın attan biri bağlanıp iyi bir muayene ediliyor.
Their physical condition is checked by a veterinarian and compared with records from previous years.
Fiziksel durumları bir veteriner tarafından inceleniyor ve eski kayıtlarla karşılaştırılıyor.
Each horse also receives a number.
Her at bir numarayla damgalanıyor.
Based on such factors as age, health, and sex ratios, a small number are selectively removed from the range.
Yaş, sağlık ve cinsel durum gibi faktörlere dayanarak bir kısmı buradan ayrılıyor.
Under the Bureau's new Excess Horse Program, these horses are given in trust to private citizens who have applied for them.
Acentanın ileri at programına göre atlar izin için başvurmuş vatandaşlara verilir. Bu kişiler bir sürü aday arasından seçilir.
They themselves have been thinned out from a large number of applicants.
Hepsinin gerekli özellik ve deneyimlere sahip olup olmadığı ve buna maddi imkanlarının yetip yetmeyeceği tetkik edilir.
Each has been given careful consideration to make sure they can provide the proper facilities and experience and can afford to keep the horse. Looking over the soon to be hers, this young lady beams with delight.
Yakında onun olacak tayı inceleyen bu bayan sevinç içinde.
Many of the horses taken from the range because it's been found that under crowded conditions they are the most vulnerable.
Sığınaktan ayrılan atların çoğu tay, çünkü onlar kalabalıkta kolayca inciniyor.
Their removal provides a better chance for the remaining horses to thrive.
Onların ayrılması kalanların daha iyi yaşaması için de şans teşkil ediyor.
Private citizens here preserve the wild horse long before there was any legislation.
Vatandaşlar bir pürüz çıkmadan yaban atlarını uzun süre korumak için çaba harcıyor.
For many years, this ranch in Oshoto, Wyoming, has been the center of a unique effort to restore the pure-blooded breed of Spanish Mustangs, which played such an important role in the history of the West.
Uzun yıllardır Oshoto, Wyoming'deki bu yer Batı tarihinde önemli rol oynayan safkan cinsi İspanyol yaban atını iyileştirmek için harcanan çabanın merkezi oldu.
Assembling their band virtually the life work of Bob.
Bu nadir grubu bir araya getirmek hemen hemen Bob Brislaw'ın hayatının işi oldu.
Looking like he just stepped out of the Old West, Brisbaugh and his brother began the task years ago.
Sanki eski batıdan az önce gelmiş gibi görünen Brislaw ve kardeşi elli yıldan daha önce bu tasarıya başladılar.
Starting with a pure-blooded band of Cheyenne Indians, they painstakingly searched the West, checking genealogy and characteristics of thousands of wild horses.
Cheyenne Kızılderililerinden alınan saf bir grupla başlayan Brislaw ve kardeşi binlerce vahşi atın soy ve vasıflarını özenle kontrol ederek batıyı araştırdılar.
Among its many distinctive features, the pure-blooded Spanish horse typically displays a very or Roman nose.
Birçok ayırt edici niteliklerinin yanı sıra safkan İspanyol atı oldukça kavisli veya Romalı bir burna sahip. Birçok nesil sonrası atların çoğu ataları olan Arap atlarınkine benzer daha açık renklere dönüştüler.
Markings known as tabby on the legs are another common characteristic. Over several generations, many of the horses revert to the lighter colors of their ancestral Arabian stock.
Bazen biri binek olarak ayrılır. Yaygın inanışın aksine bu iş zor değil. Ama haftalarca süren dikkatli bir uysallaştırma içerir. Yaban atını rahatlatmak için daha büyük çeyrek at yanına sürülür.
Sometimes one is broken for riding. Contrary to popular belief, the process does not involve